Açık giyinmek nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Mahşer günü herkes çıplak ayak, perişan halde beklerken Rabbinin huzuruna çıkarılma sırası sana gelir. Dünyada özgürlük ve güzellik diye açtığın bedenin artık ateşten bir elbiseyle sana giydirilir. O elbise öyle ağırdır ki her tarafını yakar, bedenine yapışır, derini kavurur. Saçlarının yabancılara gösterdiğin her teli kıpkırmızı bir zincire dönüşür ve sana dolanır. Feryadın göğe yükselir ama kimse seni duyamaz. Duysa ne çare, hiçbir şey yapamaz. Göz kamaştırmak için sergilediğin süslerin o gün senin utanç ve rezaletin olur. İnsanların önünde tek tek teşhir edilirsin. Her bakışın, her gülüşün, her sergilediğin bedeninden bir parça ateş olup tenine gelecek ve dolanacak. Dünyada sana hayranlıkla bakan gözler mahşerde senin azabına şahit olacak ve o an anlarsın ki süslenmek için açtığın bedenin cehennemde yanacak ilk yerin olacak. Sonra melekler seni sürükleyerek cehennemin kapısına götürür. Orada ne güzellik, ne özgürlük, ne beğenilme arzusu var. Tek gerçek hiç sönmeyen ateş ve hiç dinmeyen pişmanlık olacak. Ve işte o zaman dünyadayken giymediğin örtünün değerini anlarsın. Ama artık çok geçtir. Çünkü tesettür sadece dünyada var olan bir kurtuluş anahtarıdır. Ahirette onun yerini zaten ateşten kıyafetler alacak. Ey hanım kardeşlerim, hiçbirinizi suçlamak değil niyetim ama azabına katlanacağınız kadar açık giyinin. Benden size naçizane tavsiye.